Özgür biraz sakin olsan diyorum. Bahri Hoca'yı görmedim mi? Bir işler karıştırıyoruz zannetti.
Sakin olamam Deniz. O mektubu bulurlarsa, tabii şimdiye kadar hala bulmadılarsa hayatım kararır.
Mert?
Pardon?
Mert merhaba.
Oo, romantik prens Özgürcan da buradaymış.
Çok mu komik bu? Deniz hadi gideceksek gidelim. Az olan şansımız varsa onu da kaybedeceğiz yoksa.
Nereye?
Kulübe. Mecburen.
Mert.
Hiç bana bakma Deniz. Emekli sandığına gidip annenin sicil numarasını alacağım. Onun için uğraşıyoruz burada.
Bu konu şu an ondan daha önemli. Zaten benim yüzümden oldu diye vicdan azabı çekiyorum.
Mert hakikaten senin kafan çalışır böyle şeylere. Yardım et ne olur.
Lütfen.
Çocuklar, o havuzda olanları unuttunuz galiba siz.
Unutur muyuz? Ama bu mektubu almazsak daha beteri olacak.
Mert, sen bizim kahramanımızsın. Hadi ne olur.
Kahraman mı dedin? Bana bir kere daha kahraman dersen belki düşünürüm o zaman.
Mert.
Tamam tamam. Yalnız bundan iş çıkmayacak. Babamın arabasını alayım ben.
Tamam, bekliyorum.
Çabuk ol Mert.
Suna.
Efendim Zarife teyze.
Al.
Zarife teyze?
Al dedim.
Allah senden razı olsun. Sen var ya sen. Ne merhametli ne vicdanlı kadınsın. Ver o mübarek elini öpeyim. Bizi ne büyük bir dertten kurtardın bilemezsin.
Başıma dert almamak için yaptım.
Anlamadım.
Açın ahlakı olmaz derler. Neme lazım?
Merhaba Meryem. Nasılsın bakalım bugün?
Daha iyiyim.
Evet, Selçuk'la konuştum, o da öyle söyledi.
Bahri Deniz'le konuşabildin mi? Hala yurda çıkacağım diye ısrar etmiyordur inşallah.
Konuştum, konuştum.
Nasıl, ikna edebildin mi?
Merak etme, konuştum dedi mi?
Emin misin?
Meryemciğim, sen Deniz'le ilgili sorunlara kafanı takma. Sen moralini yüksek tut ki vücudun kemoterapiye cevap versin.
Elimde değil Bahri. Deniz benim her şeyim.
Elinde, elinde. Sen çabuk iyileş ve kızının başına dön, tamam mı? Bak bugün kürün yok. Ben de biraz evde olmak istiyorum. Ee, kendini yalnız hissetmezsin değil mi?
Bir sorun var değil mi?
Meryem.
Tamam.
O zaman görüşürüz.
Eğer İkbal'in söylediği doğruysa çok önemli bir sorunumuz var Meryem.
Bakıyorum da bütün işler kenara itilmiş. Bir mektuptur gidiyor.
Vicdan azabı.
Özgürcüm, sen de Banu'ya açılmak için yer arıyormuşsun gibi geliyor ama bana.
Ne açılması abi? Aklımda bile yoktu öyle bir şey.
Of ne karışırsın salak Deniz.
Yavaş ol bakalım. O salak dediğin kız bizim arkadaşımız.
Şu mektubu bir alalım da sonra sicil numarasını da alırız.
Aa, emredersiniz sultanım.
Mert.
Alacağız da. Annen de Bahri amca da hayır diyor senin yurda çıkmana.
Ben başvurumu yapayım da onları bir şekilde ikna ederiz.
İyi, pekala. Dökülün bakalım.
Hoş geldin ablacığım.
Hoş bulduk Mustafa'cığım.
Geç şöyle. Bir şey içer misin?
Sade bir Türk kahvesi.
Bakar mısın? Bir sade Türk kahvesi lütfen.
İmzalanacak evraklar bunlar mı?
Evet. Şirketle ilgili önemsiz detaylar işte. Nasıl? Pelin memnun mu arabasından?
Pelin memnun da Bahri pek değil.
Allah Allah. Artık yeğenimizi hediye de mi alamayacağız? Senin bu profesörün prensipleri de sıkıyor artık.
Hem de nasıl sıkıyor. Zaten onun prensipleri yüzünden evimizde neydi belirsiz bir kız kalıyor ya.
Sahi Allah aşkına o ne ya?
Gireriz birazdan.
Hı. Bunlar da iyi alıştı buraya ha.
Kimler?
Kimler olacak baksana. Şu taşra faresi ve ekürisi.
Of ya, yine mi?
Bakıyor, ben bakamayacağım. Nedir son durum?
Özgür. Bak artık beni kızdıracaksın ama. Yok bir durum falan. Hadi geçelim arkadaşlar.
Bence bulamamışlar. Yani dediğin gibiyse.
Dediğim gibi işte.
Arkadaşlar lütfen.
Baksana yine fingirdeşiyor onunla. Uf, salağım ben ya, salak. Dün gece çocuk gibi davranmasaydım şimdi Melih'in yanında ben olacaktım.
Ay saçmalama Pelin ya, ne alakası var? Şşt, baktığını çaktırmasana kızım.
Kızlar, hayrola suratlarımız asık bugün.
Öyle.
Banu sen bana senin saatçinin kartını verecektin. Ne oldu?
Ha.
Bulacak. Bu kadar yaklaşmıştım, bittim ben.
Hacer.
Bahri Paşa.
Ee, bana bir kahve yapar mısın? Bugün evde çalışacağım.
Bahri. Ne oldu? Bir şey mi var?
Yok, bir şey olmadı da. Ya aslında Hacer sana bir şey soracağım. Senin gözünden kaçmaz böyle şeyler.
E, sor.
İkbal evde mi?
E, çıktı. Mustafa'ya gitti.
Bizim Özgür'le Deniz'in arasında bir şey olabilir mi?
Yok canım. Olmaz. Yok yok.
Olmaz değil mi? Olmaz tabii canım. Bence de olmaz. Heh.
Ama olsa da fena olmazdı hani. Deniz tertemiz bir kız.
Neler söylüyorsun Hacer? Böyle bir şey olmaz. Olmamalı.
Ee, ama niye olmasın?
Hadi Bani.
Ya Ozan, evde unutmuşum herhalde kartı. Sonra versem olur mu?
O ve K Bani.
Şans benden yana. Yine bulamadım. Doktor olacaksın Özgür sen. Doktor gibi düşün.
Özgür, iyi misin?
Hastanın karnında neşter unuttuk diyelim. Hastaneye dava açarlar. O zaman?
Bir komplikasyon olduğunu söyleriz.
Hastayı tekrar ameliyat etmemiz gerekir.
Ki neşteri alabilelim.
Ama bu tıp etiğine aykırı.
Ama neşterin orada kalması da aşkın kanunlarına aykırı.
Ee yani?
Başka bir komplikasyon olmalı. Başka bir komplikasyon.
Deniz Hanım, bu sefer kahramanımız sen olacaksın. Bunu Banu'nun üstüne dökeceksin.
Saçmalama Mert.
Mert iyi ki geldin abi. Süper fikir.
Son ameliyatta gösterdiğin başarısızlık dolayısıyla bu görev senindir.
Lütfen arkadaşlar. Hadi. Operasyon Neşter. Yürü Deniz.
Bu kız resmen Özgür'ü ayartıyor Mustafa.
Buyurun efendim kahveniz.
Teşekkür ederim. Gözlerimle gördüm.
Ya bu anlattıklarım baştan sona saçmalık zaten abla. Bu kızın sende kalmasına nasıl müsaade ettin anlamıyorum.
Benim müsaadem isteyen olmadı ki.
Benim bildiğim İkbal bu gibi konularda kimseye pabuç bırakmaz ama.
Ne yapayım? Sokağa mı atayım kızı?
Gerekiyorsa atacaksın evet.
İyi de Bahri'yi ne yapacağız?
Ya bırak artık Bahri'yi. Zaten senden izinsiz sokmuş kızı eve. Hadi geçtim onu. Bir de oğlunu ayartıyor kız.
Şuna bak. Kızın içine düşecek neredeyse. Yuh yani.
Ya ne dedik sana? Ağır ol biraz. Tamam bakma artık. Kaçan kovalanır diyorum.
Kızlar, havuza girelim mi?
Siz şu arkadaşlarınızla girin.
Kimlerle?
Hani şu yanınızdakilerle.
Aman da aman. Kıskanmış kuzenim benim.
Aa Ozan. Şu varoş kızın neyini kıskanalım, aşk olsun.
Merhaba.
Yanlış damarı kesti.
Allah kahretsin ya. Ya ne yaptığını zannediyorsun sen be?
Pardon, çok özür dilerim.
Çek elini çek. Üstüm başım rezil oldu zaten senin yüzünden.
Kardiyal atak başlamadan müdahale etmek şart. Koş.
Ya gerçekten yanlışlıkla oldu.
Arkadaşlar ne oluyor ya?
Senin köylü kızı bardak tutmayı da bilmiyor. Of, feci rezil oldum yani. Ya Bani ya senin çantada bir tişört vardı, versene. Çekil.
Aa Özgür ne yapıyorsun ya? Versene. Ya versene, ne yapıyorsun?
Sunam erken mi geldin? Sunam, ben e, diyorum ki şunları kapı kapı dolanıp satayım bari ha.
Anlamadım.
Biliyorum e, bana kızacaksın ama hani ben gene örerim, gene yaparım bunları ha. Başka çare gelmiyor aklıma kızım. E, hem hani yetmez ama akmasa da damlar. Ne bileyim.
Bohçacılık yapmana gerek yok anne. Bir eve bir kurban yeter.
Sunam.
Verdim ben kirayı.
Verdin mi? Nasıl verdin?
Verdim işte.
Nasıl verdin kızım? O kadar parayı nereden buldun?
Hallettim anne. Hallettim ben.
Sabiha! Sabiha! Koş koş! Haberin var mı? Neler olmuş?
Geldim geldim.
Ya sizin burada ne işiniz var ya? Of! Banu ya şu tişörtü versene.
Tamam Pelin. Aa.
Ya hadi kızım ya.
Banu!
Bu ne ya?
Banu ver şu mektubu bana ya!
Ne oluyor ya?
Banu! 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 Banu ver şu mektubu! Banu!
Bu ne ya? Arkadaşlar bu ne? Bir bakın. Bu ne kadar komik.
Ya gelin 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 buraya.
Buyur. Afiyet olsun.
Ne? İşte bunun için olmaz. Olamaz yani. Anladın değil mi Hacer?
Anlamadım Bahri'cim.
Sen bunlara göz kulak ol ve hiçbir şey anlama o zaman. Ne diyeyim yani? Bak Özgür ve Deniz asla olamaz. Asla.
Tamam tamam. Ee, yani böyle korkulacak bir şey yok ki ortada. Ha yani kız emanet diyorsan o başka.
Gözün kulağın üstlerinde olacak. Herhangi bir şey duyarsan, herhangi bir şey sezersen benim haberim olacak.
Tamam sen sakin ol yeter ki.
Arkadaşlar bu bir aşk mektubu. Pardon pardon düzeltiyorum. Bu bir aşk senaryosu.
Ver bakayım şunu. Başrolünde bizim olduğumuz bir filmin içinde olsaydık. Tarık Akan'ın Hülya Koçyiğit'e söylediği gibi. Çıkıp karşına gözlerinin içine baka baka söylerdim her şeyi. Seviyorum seni.
Güzelliğin eski filmler kadar etkileyici. Ama güzel bir film gibi değil aramızda olup bitenler.
Ay.
Kavuşamayınca aşk oluyor bunun adı. Ve ben Tarık Akan kadar cesur olamasam da.
Yazıyorum işte bu sefer. Korkmadan gerçeği. Özgür, seviyorum seni.
Abi inanmıyorum Banu nasıl bir ezik yazabilir sana bunu ya?
Özgür yani pes. Sonunda bunu da yaptın ya.
Oğlum sen ufaktan çizmişsin ha. Yazık sana be.
Abi sen nasıl bir adamsın ya? Vallahi sen nasıl bir adamsın ya? Yok artık sıfat bulamıyorum sana ya.
Yeter!
Hayırdır inşallah.
Ne kadar kalpsiz insanlarsınız siz ya. Oo. Nasıl bu kadar acımasız olabiliyorsunuz?
Hayırdır?
Bir insanın seni sevmesi bu kadar mı rahatsız edici? Sevilecek hiçbir tarafın yok mu senin? Wow! Aslında ben bu şamatanın sebebini biliyorum. Kıskanıyorsunuz. Onun sizden daha dürüst, daha samimi duyguları olduğunu bal gibi biliyorsunuz.
Ah yeter artık ama fazla kafa ütüledin ha. Git şiirini başka yerde oku köylü.
Okumazsam ne olacak?
Okumazsan canın yanacak. Sen çok oldun ama. Yeter. Sen karışma Malkoç, daha işim bitmedi seninle.
Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Ne yapıyorsun?
Ozan! Ozan dur!
Ne yapıyorsun lan? Öldürürüm seni. Durun tamam yeter.
Özgür. Özgür. Kalk. Gel.
Hırsız! Hırsız amanın hırsız! Aman dağlara taşlara evlerden ırak kızım hırsız!
Anne ne oluyorsun ya? Bir rahat bırakmıyorsun ama.
Bildiğin gibi değil, bildiğin gibi değil. Bizim mahalleye hırsız dadanmış kızım. Herkes demir kapı asma kilit yaptırma peşinde. Amanın kadının halini bir göreydin. Mutfağındaki kumpirlere kadar dağıtmışlar Sunam. Gündüz gözüne hem de onlar evdeyken. Vay vicdansızlar vay.
Anne biz ne yapabiliriz ki şimdi? Geçmiş olsun.
Öyle deme kızım, kalk evi derleyip toparlayalım.
Ne hırsız gelince ayıp olmasın diye mi?
Sunam kalk, Sunam kalk. Fakir köylüyü kuru inat batırır derler. Kıymetli şeyleri iyi saklamak lazım gelir.
Bizim evde kıymetli bir şey vardı ben mi bilmiyorum?
Var. Dedenin köstekli saati var.
İyi iyi sakla o zaman. Akşama kadar ben Zarife teyzeye bakar. Sabaha kadar da saatin başına nöbet tutarım, olur biter.
İğneli iğneli konuşma kızım. Nereye saklayacağız onu bir düşünelim. Suna, acaba küstüm çiçeğinin dibine mi saklasam?
Balkondaki saksıya mı?
Ha.
Evin dışına.
Olmaz mı? Gül sen gül. Ben gideyim de alayım gömeyim şunu.
Bittiniz oğlum siz. Bittiniz siz.
Melih. Havlama.
Bak daha hala cevap veriyor ya. Oğlum Mert, ben de sana bunun bedelini ödetmezsem bana da Melih demesinler oğlum. Ya tamam bırak. Hayret bir şey.
Yaptığını gördün mü? Her şeyi alt üst ettin. Nereden çıktın ki karşımıza?
Ben mi?
Nereden bela oldun başımıza anlamıyorum yani. Çık git hayatımızdan, anladın mı? Defol git.
Pelin.
Sen gitmezsen ben seni göndermek için elimden geleni yapacağım, tamam mı? Bunu bil.
Ablacığım sen hiç asma suratını. Yapılacak şey belli. Toplayacaksın bu kızın pılını pırtını, koyacaksın kapının önüne. İşte hepsi bu kadar.
Oldu canım. Bahri de beni kapıya koysun. Kıza gözü gibi bakıyor.
Tamam. Biz de o zaman senin şanına yakışır bir şeyler ayarlarız artık.
Ne olacak?
Benim yaşımı hatırlıyor musun? Hani şu...
Ha evet.
İşte onun bir kız yurdu var. Böyle beş yıldızlı otel gibi acayip lüks. Onunla konuşurum. Belki de kızı oraya yerleştiririz.
Olur mu dersin Mustafa?
Ailenin huzuru için olduracaksın abla. Hadi kalkalım. Ben Yeşim'le konuşur sonra sana dönerim. Aslan. Hesap.
Mert, Özgür nerede?
Hı? Şimdi buradaydı.
Ben peşinden gidiyorum.
Dur dur ben de geliyorum.
Canım iyi misin?
Pelin bunlar hadlerini aştılar artık.
Haklısın.
Bu ne ya? Bu üçünün cezası bir an önce kesilmeli. Şu hale bak. Üç tane eziğin soytarısı oldum be.
Melih, ben de senin tarafındayım biliyorsun.
Sen bilirsin kızım. Ama şunu bil ki kardeşinle daha işim bitmedi benim.
Hepsi o taşra faresi yüzünden. O kız bizim hayatımızdan defolup gidecek. Başka yolu yok.
Özgür bekle.
Deniz sen bırak.
Hayır konuşacağım. Kendini suçlu hissetmesi çok saçma. Özgür bir dakika durur musun? Özgür lütfen. Özgür sen onlara bakma. Yanlış olan onlar.
Yanlış olan onlar değil, sensin. Senin yüzünden oldu. Ben toprağın altında bir solucan olmaktan mutluydum. Niye beni yeryüzüne çıkarttın? Niye o atmacaların önüne attın? Rahat bırak beni olur mu? Benim hayatımda ne sana ne de böyle maceralara yer var.